Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yeni hayatına devam eden her cidden seven, sevilen İmaniyet tezisinin başarılı sevgili oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerim seni özel olarak topladım. Umarım topladığım kareleri hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi seven ilgili sevilen oyuncuları mazlayıcılı yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.